Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün güzel kızlarımla dinozor etkinliği yapacağız.
Ne? Yapacağız. Ne?
Ben başlıyorum. Önce dinozorumuzun gövdesini yapıştıracağız.
Anne.
Böyle ortaya. Söyle anneciğim.
Öbür arkadaşlarımıza videomuzu atacağız mı? Öbür komşulara. Girecek mi diyor?
Onlar YouTube'dan bakabilirler. Ablana ver. Şimdi böyle kağıdın ortasına yapıştır bakalım.
Hangisi ya?
Bunu. Böyle benimki gibi yapıştır kağıdın ortasına. Ortasına yapıştır ki ayaklarına ve gövdesine yer kalsın. Tamam mı? Dur. Şöyle. Sen de ortaladın mı?
Evet ortaladım.
Şimdi ayaklarını yapıştıracağız. Tamam mı? Bunlar bacakları, pardon. Bacaklarını yapıştıracağız. Şöyle köşelerine küçük küçük sürüyorum öncelikle, tamam mı? Sen de köşeleri sadece birer köşesine sür Nisan.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Onlar boynu olacak. Tamam, çok sürmeyelim anneciğim. Tamam, yeterli. Şöyle bacaklarını yapıştırıyorum. Bir tane de buraya bacak yapıştırıyorum. Benim bacakları tamam.
Bacak. Sen soğan mısın?
Al bakalım. Ne?
Şunu mu? Benim bacaklarımı.
Nisan'ın bacakları da tamam.
Ben Eylül'ün bacaklarını arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bitince sizlerle yine görüşeceğiz. <laughs>
Diğer bacağını da yapıştıralım. Ama bu sıvı bir yapıştırıcı ya, onu ters tutma, olur mu öyle? İşin bitince bu şekilde koymalısın. Tamam. Şimdi boynuna geçiyoruz. Şimdi boynunu nasıl yapacağız?
Arkadaşlar.
Yapıştırıcımızı sürüyoruz boynuna.
Evet arkadaşlar.
Ve boynunu
Yapıştırıyoruz.
şu tarafa yapalım. Boynunu buraya yapıştırıyoruz şu şekilde. Tamam mı?
Tamam.
Tamam Nisan'cığım. Çok yapıştırıcı sürme anneciğim.
Anne.
Boynunu şöyle dik bir şekilde yapıştırmalısın.
Boynu buraya. Anne diye el salladım.
Hadi sen de yapıştır.
Diye el salladım.
Tamam.
Sen de el sallasana anne.
Yapıştır bir şeyini, boynunu.
Hı.
Daha sonra kafasını yapıştıracağız.
Şimdi arkadaşlar kafasını yapıştırıyoruz.
Çok yapıştırıcı sürme Nisan, tamam mı anneciğim?
Çok yapıştırıcı sürerseniz şeyiniz sulu sulu olabilir bazen.
Evet. Hı hı.
Bazen bir aksilikler oluyor.
Tamam.
Anne çizebiliyoruz.
Al bakalım anneciğim.
Buraya mı?
Boynunu koy oraya. O bir kafa, tamam mı? Bunlar da kafanın altına yapıştıracağız böyle.
Biraz arkadaşlar.
Ağzı olacak, tamam mı bak?
Arkadaşlar.
Bak tam buraya koyacaksın, tamam mı anneciğim? Tam buraya koyacaksın. Zürafamızın ağzı olacak. Bak şuraya yapıştır direkt. Buraya direkt yapıştır.
Bir tane daha yapacak mıyız etkinlik?
Al bakalım Eylül'cüm.
Bir tane daha etkinlik yapacak mıyız?
Yaparız. Bak.
Birazdan mı?
Bu da ağzımız.
Dostlar.
Şimdi önce kulaklarını, boynuzlarını halledelim, olur mu? Bunlar boynuzlarımız. Bak bunları bu şekilde buralara yapıştırıyoruz. Bu şekilde.
Arkadaşlar
Bak bunlar boynuzlarımız.
anne. Anne bunu da kemiriyi boyadım. Şakacıktan.
Bu. Bu da diğer boynuzumuz. Bak şuraya süreyim yapıştırıcı, boynuzlarını yapıştır hayatım, tamam mı? Hı, yapıştır. Daha sonra kulaklarına geçiyoruz. Bunlar da kulakları.
Anne.
Sana iki tane. Sana iki tane. Bana da iki tane kaldı. Yapıştırıcı alabilir miyiz? Hı. Şimdi sıra kulaklarda.
Yapıştırabilir miyim? Anne yapıştırabilir miyim?
Bakın. Bir saniye. Kulakları boynuzların iki yanına yapıştırıyoruz, tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Bak boynuzların yanına. Bak gördünüz mü?
Tamam arkadaşlar.
Benimki gibi olacak. Hadi bakalım. Çok minik sürmen yeterli Nisan'cığım. Bir tane oraya yapıştıracaksın. Bir tane de oraya. Evet. Şimdi ablana ver yapıştırıcıyı. Sen kulaklarını yapıştır.
Ding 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 ding.
Evet. Ters oldu aşkım kulağın.
Böyle olsun.
Böyle mi kalsın? Tamam, sen böyle istiyorsan öyle olsun.
Baksana bu kadar.
Şimdi kuyruklardayız. Bu kuyruk senin. Bu kuyruk senin. Yapıştırıcı alayım aşkım.
Böyle bir
Bu kuyrukta benim dinozor değil bu, zürafa.
biliyor musun?
İşte böyle. Kuyruğunu yapıştırdım.
Buraya mı da?
Olsun. Hı hı.
Kurur mu yapıştırıcı?
Tamam. Ablana ver.
Hı? Hangi
Kuyruğunu buraya koydum.
Hı.
Koydum buraya kadar.
Evet, başarılı. Sen de yapıştır aşkım. Şimdi dinozorumuzun vücuduna benek yapacağız, tamam mı? Ay dinozor diyorum ben buna sürekli. Bu bir zürafa. 1, 2, 3, 4 benek sana. 4 benek Nisan'a.
Anne ilk ben alabilir miyim yapıştırayım?
Ben nasıl yapacağını göstereyim. Sen ona göre yap, olur mu? Bak.
Ben ortasına ben böyle. İlk ben alabilir miyim anne?
Şöyle. Şöyle. Bak. Buna hafif yapıştırıcı sürmeniz yeter. Bunlar küçük ya zaten. Direkt yapışıyor. Tamam mı? Bak bu şekilde. Benim benekleri bitti.
Bana ver. Anne ben buradaki yapıştırıcıyı da kullanabilirim.
Kullanabilirsin ama hani kağıdın oraya yapışıp kalmasın.
Ay, yapışmadı.
Bence o yapıştırıcıyı kullan. Onlar kuruyunca düzelir zaten. Çok sürmene gerek yok. Yeterli. Evet.
Elim de yapış yapış oldu.
Olsun.
Yıkarım elimi gene.
Hı hı. Sıkmana gerek yok yapıştırıcını. O akıyor zaten. Sıkarsan çok akar. Hı, yeterli. Tamam. Kardeşine ver şimdi. O yapsın.
Eylül. Bunu bekler misin artık? Ay bunlar neyleri?
Onları da bacaklarına ve boynuna benek yapacağız.
Ben gözlere gözleri.
Dağıtayım mı? Nisan gövdesini yaparken ben de bunları dağıtayım. Bak şöyle.
Ben de gözleri dağıtacağım.
Bir saniye anneciğim. Sırayla gidiyoruz. Bak bunları böyle ikişer ikişer bacaklarına koyacaksın, tamam mı? Bu bir tane boynuna.
İki tane mi?
İkişer ikişer bacaklarına. İkişer ikişer bacaklarına yapıştıracağız. Bunlar da Nisan'ın... Bitti mi anneciğim?
Bir dakika.
Tamam.
Şimdi yapacağım.
Sonra yapıştırıcı alabilir miyim?
Hı.
Evet. Tamam. Şimdi gösteriyorum.
Tamam.
Bir tane boynuna. Tamam mı? Boynunda da benek varmış. Bir tane buraya. Bir tane diğer bacağı olsun şuraya. Bir şuraya bir de şuraya yapayım. Hı. İşte bacaklarındaki benekler de bu şekilde. Tamam mı? Yap bakalım Nisan.
Hı.
Bak bir tane benek boynuna koyacağız.
Anne bana ben alacak.
Bir tane benek boynuna koyacağız. Koy bakalım.
Ben sıktım bunu.
Tamam, bir tane boynuna koy.
Alamadım. Aldım. Hı.
Koydum.
Şimdi iki tane bu bacağı, iki tane bu bacağı yapacaksın. Evet. Şimdi ablana ver yapıştırıcıyı. Sen beneklerini yerleştir bakalım nasıl duracak.
Al. Hop. Hop. Nerede bizde mi?
Evet. Minik ama başarılı yaptın.
Hı hı.
Ne çabuk yaptın. Bitti mi?
Yok, boynu yapıştırmadım.
Bitti mi Nisan?
Hı hı.
Şimdi ablanı bekleyelim.
Tamam.
O arada ben de ayaklarını dağıtayım, tamam mı? Bunlar da ayaklara, buralara yapıştıracağız. Bak bu şekilde. Tamam mı? İki tane sana. İki tane sana. Bak şimdi gösteriyorum. Şuraya bak. Ayak çünkü bunlar. Burada durması gerekir, tamam mı? Hop.
Al.
Bu ayak yapıştı. Hop. Bu ayak da yapıştı. Sonra gözlerine geçiyoruz. Bunlar Nisan'ın gözleri.
Al.
Bunlar Eylül'ün gözleri. Bunlar da benimkinin gözleri.
İlk ben sürebilir miyim?
Gözlerini mi?
Hı hı.
Sürebilirsin.
Ama şuraya şuraya.
Hı hı.
Nisan'dan söyledi ben.
Tamam, o zaman en son ben yaparım.
İlk ben yapacağım. <laughs>
Bunların arkası açılıyor olabilir zaten.
Anne arkası açılmıyor.
Evet.
Aa, açılıyor mu?
Açılıyormuş.
Nisan arkaları açılıyormuş. Tamam.
Yapıştırıcı da sürebilirsiniz. Benimki tamam. Zürafamız hazır.
Anne ben bir açamadım.
Açamadım.
Benimki de bitti. Baksana anne.
<laughs> Çok eğlenceli. Açamadım ben. Sen yapıştırıcıyla yap bari. Bu açılmıyor. Bunu da açamadım. Yapıştırıcı sürebilirsin Eylül'cüğüm.
Aa, gözüm düştü.
İşte böyle. Zürafalarımızı gösterelim.
Aa, anne yapıştırıcı.
Burada dursun. Şöyle Eylül'ünkini de yanına koyacağız. Üçümüzünki hazır olacak. Evet. Evet arkadaşlar. Zürafa etkinliğimiz böyle.
Bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yeni etkinlik videolarında görüşmek üzere.
Dede.